Özellikle kurtuluş mücadelemizin simgesi olan İstiklal Marşı'nın kabulünün 100. Yıl dönümü vesilesiyle Battalgazi Belediye'mizle Bistur organizasyonu içerisinde bayrağımızın en yükseklerde dalgalanması ve İstiklal Marşımızın en yükseklerde okunmak suretiyle böyle bir etkinlik ve farkındalık oluşturmaya çalıştık. İnşallah hayırlara vesile olur diyorum. Başkanımızın vermiş olduğu destekten dolayı kendilerine ayrıca teşekkür ediyorum.
Ederim. Biz aslında Malatyalı değiliz ama Fahri Malatyalı olarak bu yürüyüşe katılmak istedik. Gerçekten İstiklal Marşımızın Malatya'nın en zirve noktasında söylenmesinde biz de orada olmak istiyoruz.
Biliyorsunuz İstiklal Marşımızın 100. yıl kabulün dönemi. Bu etkinliği sadece salonlarda kutlamak yerine biliyorsunuz Malatya elindeyiz ve Malatya'nın en yüksek zirvesi Beydağ'ın tepe noktasına çıkıp bayrağımızı orada göndere çekip onun dibinde de İstiklal Marşı'nı okup bir farkındalık oluşturacağız Allah'ın izniyle. Zorlu bir yolumuz var, bir güzergahımız var. Sağ salim gidip geliriz inşallah. Emeği geçen Battalgazi Belediyesi'ne ve ortak katılım olan biz turdaki arkadaşlarımıza teşekkür ederim her konuda.
Böyle önemli ecdadımızın işte bize bu toprakları bırakırken can vererek şehit olarak bıraktıkları önemli günleri, işte İstiklal Marşımızın kabulünü anmak için biz de kendi bağımızdan bir etkinlik yapmış oluyoruz. Onları anmış oluyoruz, yad etmiş oluyoruz. Böyle güzel etkinliklere işte daha fazla insanlar katarak, daha fazla insan getirerek hem doğa sporlarını yapmış oluyoruz hem de ecdadımızı yad etmiş oluyoruz. Değerli İstiklal Marşımızın yazarı Mehmet Akif Ersoy'u inşallah anmış olacağız 100. yılında bugün. Aynı haftaya denk gelen işte Çanakkale şehitlerimizi de tekrar anmış olacağız. Güzel bir etkinlik yapıp kazasız belasız inşallah dönüp geleceğiz. Battalgazi Belediye Başkanı Osman Güder'den çok teşekkür ediyoruz. Yani belediyelerimizin böyle etkinlikleri, sosyal faaliyetlere verdikleri destekler daima bizleri gururlandırıyor, bizi teşvik ediyor böyle etkinliklere. Desteklerinden dolayı tekrar o Sayın Osman Güder'e teşekkür ediyoruz.
Çocuklarla, özellikle çocukları, gençleri alarak geldik.
Amacımız bu rakıma, bu dereceye çıkmamızın sebebi kitaplar devirerek ya da sen bu konuyla İstiklal Marşı ile ilgili sempozyumlar düzenleyerek elde edeceğimiz o ruhu adımlarımızla da işte bu soğukta İstiklal Marşı'nı birazdan okuyacağız. Daha okumadık ama o hissi nasıl bir his yaşayacağımızı, manevi bir his, milli ve manevi bir his yaşayacağımızı düşünüyoruz. Adımlarımızı atarken dualar ediyoruz. Türk Birliği'nin her zaman her daim yani tüm dünyadaki coğrafyada Türk Birliği'nin sağlanması temennilerimizi, dualarımızla adımlarımızı atıyoruz. Bu da bizim fiili duamız olsun diye düşünüyoruz.
Bugün biz buraya gelmek istiyoruz. Burada da şeyimizi kutlamak istiyoruz. Kutlamak istediğimiz için çok mutluyuz ve herkesle olmak istiyoruz.
İstiklal Marşı'nın 100. yılını Beydağı'nda onur kutlamak için kendimden onur duyuyorum.
Özellikle yaklaşık bir yılı aşkındır millet olarak hep içeride pandemiden dolayı ciddi bir sorun, sıkıntı yaşamış olduk. Daha doğrusu dışarıya hasret kaldık ve bu hafta da İstiklal Marşımızın 100. yıl dönümü. Sayın Cumhurbaşkanımız bu yılı 2021 yılını İstiklal Marşı yılı olarak ilan etti. Tüm bireyler olarak bu yılı kutlamaya çalıştık değişik etkinliklerle. Bugün yapacağımız farklı bir etkinlik var. Belediyemizdeki arkadaşlarımız olsun, biz turla beraber bir zirveye tırmanış gerçekleşti, yürüyüş gerçekleştirilecek. Burada amacımız hem spor yapmak, hem İstiklal Marşımızın kabulünün ve Çanakkale Savaşı'nın yıl dönümü, zaferinin yıl dönümünü idrak etmek noktasında bayrağımızı arkadaşlarımıza burada teslim edeceğiz. Yürüyüş sırasında göndere en yüksek yerlere çıkarıp bu bayrağın ilelebet bu topraklar üzerinde dalgalanacağını hem kendimize hissettirmek hem dışarıya gösterme adına öyle bir aktivite gerçekleştirdik. İnşallah bundan sonraki süreçte pandeminin azaldığı ve birçok aktivitenin birçok kişinin katılımıyla şu an pandemiden dolayı arkadaşlar katılımı biraz sınırlı tutmuşlar. Bundan sonraki süreçte de inşallah bu tür aktiviteleri belediyeler, sivil toplum örgütleriyle beraber, vatandaşlarımızla beraber gerçekleştireceğiz.
21 Mart geliyor. Baharın müjdecisi ve şu anda kuşları etrafımızda görüyoruz. İnşallah daha mutlu yarınları yaşamak ve yaşatma adına millet olarak elimizden gelen tüm gayreti sarf ediyoruz, sarf edeceğiz. Akif'e, başta Akif olmak üzere tüm şehitlerimizi rahmetle, minnetle yad ediyoruz. Bu vatan için hepimiz de yeri geldiğinde şehit olmaya hazır birer fert olarak bu bilinci hem kendimizde yaşamayı hem de başkasına yaşatma noktasında gayret sarf eden bir milletiz. Allah birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin. Bu ülkeye ne zaman bir kasıt söz konusu olduğunda millet olarak hep buna karşı yek vücut olup bu mücadeleyi başarıyla sonuçlandırmışız. En son örneklerinden bir tanesi de 15 Temmuz'dur. Diyoruz ki hani Akif'in deyimiyle Rabbim bir daha ülkemizi, milletimizi bu tür olumsuz vakalarla, saldırılarla karşı karşıya getirmesin diye ifade ediyorum.
Çanakkale Şehitleri Haftası ve İstiklal Marşı'nın kabulü dolayısıyla zirve yürüyüşümüzü gerçekleştirdik. Şimdi sizleri bütün şehitlerimiz anısına saygı duruşuna davet ediyorum. Arkasından İstiklal Marşımız. Dikkat!